Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına geçelim. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. Modelimin ilmek sayısı 8 ve 8'in katları artı 5 ilmekten oluşuyor. Model anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. İki model üzerinden anlatım yapacağım size. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulayacağız ve bu lastiği de birlikte örelim. Tekstil tipi lastik yapacağım modelin alt kısmı için. Uygulamadan önce lastik yapacağım alt kısmı için birkaç sıra. Tekstil tipi lastik yapacağım ve bunu da şöyle birkaç sıra birlikte yapalım. Şöyle önce kenar ilmeğini ördüm. Kenar ilmeğini ördüm. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek ters örüyorum. Bu arada bu lastiği arka yüzden kuruyoruz. Bir ilmek ters ördüm. Bir ilmek düz. Bir ilmek ters. Bir ilmek düz. Bu lastiğin ön yüzde farklı bir aşaması var. Onu göstereceğim size. Burası normal lastik gibi bir düz bir ters şu anda ilerliyor. Bir ters, bir düz, bir ters ve kenar ilmeğim ters. Evet, arka yüzden dediğim gibi lastiğimizin birinci sırasını kurduk. Şimdi ön yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra bu lastikte düz ilmekleri ön yüzde örmüyoruz. Bakın bu şekilde örmeden şişimi aldım. İpi benden yana alıp ters ilmeği ters ördüm. İpi arkaya aldım. Düz ilmeğimizi ön yüzde örmeden alıyoruz. İpi benden yana alıp bir ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Düz ilmeğimi yine ön yüzde örmeden aldım. Bir ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Yine bakın düz ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Ters ilmeği yine ters örüyorum. Düz ilmeği örmeden aldım. Ters ilmeğimi ters ördüm.
Örmeden aldım düz ilmeğimi ve kenar ilmeğimi düz ördüm. Evet, lastiğimiz bu şekilde ilerliyor. Şöyle arka yüzünü de bir kez daha göstereyim size. Arka yüzden de yine tersi ters, düzü düz örüyoruz. Ön yüzde dediğim gibi bu lastiği örerken düz ilmekleri örmeden alıyoruz. Şimdi ben birkaç sıra lastiğimi uzatayım. Daha sonra modelimizin yapılışına geçelim. Lastiğimi birkaç sıra uzattım. Şimdi birinci sıra ön yüzden modelimizin kurulumuna geçebiliriz artık. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ipi benden yana alıp ters örüyorum. 1, 2, 3 ve 4 ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi arkaya aldım. Sıradaki ilmeği bakın şöyle üstten değil, Selanik örer gibi alttan şuradan ördüm ve çıkardım. İpi benden yana alıp bir ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Tekrar aynı işlemi yapacağım. Sıradaki ilmeğimi bu şekilde şişten değil bir alttan şöyle düz olarak ördüm ve çıkardım. Bu arada bu modele bu lastik yakışıyor. Bu lastiği kurarken arka yüzden kuruyoruz dedik ya. Burada kenar ilmeğinden sonraki ilmeği ters örerseniz bu şekilde denk geliyor. Ve bu düz ilmeklerimiz yine, yani modelin içindeki düz ilmekler düz buradaki düz ilmeklere denk geliyor. Bu şekilde daha düzgün duruyor bu model. Şimdi ipi benden yana aldım. Ters örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 ilmeğimi ters ördüm. İpimi tekrar arkaya aldım. Kenarda 4 tane ters örmüştüm. Kenar ilmeğiyle birlikte 5 oluyor burada. Arada 5 tane ters ilmek ördüm. Şimdi düz ilmeğimi bakın yine şişten değil bir alttan Selanik örer gibi örüp çıkardım. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Tekrar düz ilmeğimi şişten değil bir alttan Selanik örer gibi ördüm ve bıraktım ilmeği. İpi benden yana alıp 1, 2, 3 ve 4, kenar ilmeğim 5. Evet, ön yüzden modelimizi kurduk. İkinci sıra arka yüzdeyim. Modelin arka yüzünde herhangi bir işlem yok. Bütün ilmekler ters örülecek. Sadece modelimize ön yüzden şekil veriyoruz. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum.
Sıramı tamamladım. Modeli bir kez kurduk aslında. Model hep bu iki sıranın tekrarından oluşuyor. Şu anda tabii ki belli olmuyor. İlerledikçe kendini gösterecek modelimiz. Tekrar devam ediyorum. Dediğim gibi iki sıradan oluşan bir model. Kenar ilmeğinden sonra ters örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 ilmeğimi ters örüp ipimi arkaya aldım. Düz ilmeğimi yine şöyle alttan selanik örer gibi ördüm ve bıraktım. İpi benden yana alıp bir ilmek ters ördüm. Devam ediyorum. İpimi arkaya aldım. Yine düz ilmeğimi alttan selanik örer gibi örüp çıkardım. İpi benden yana alıp 5 ilmek ters. 1, 2, 3, 4 ve 5. İpimi arkaya aldım. Tekrar düz ilmeğimi alttan şöyle selanik örer gibi ördüm, çıkardım. İpi benden yana alıp bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Tekrar düz ilmeğimi şişteki ilmekten değil bir alttan örüp bıraktım. Kalan 4 ilmeği ters örüyorum. Kenar ilmeği düz. Arka yüzde bütün ilmekler ters örülecek. Evet, bu sırayla birlikte modeli iki kez kurmuş oluyoruz. Daha fazla devam etmeyeceğim. Yapımı gördüğünüz gibi oldukça kolay. Kamera arkasında modeli ben lastik üzerine ve de büyük bir parçada denemiştim. Sıramızı tamamlayalım. Modeli bir de size şöyle büyük bir parçada göstereyim. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi. Evet, sıramı tamamladım. Modelimiz de ortaya çıktı zaten. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Model ilerledikçe bu şekilde duruyor. Videoda size anlatmaya çalıştığım şey şuydu. Dediğim gibi eğer bu şekilde bir lastik uygulayacaksanız bu modelin alt kısmına lastiğimiz zaten arka yüzden kuruluyor. İlk ilmeğinizi ters örün ki bakın bu şekilde şuradaki şu sıra düz ilmeğin üzerine denk gelsin.
Modelimiz bu şekilde. Yapılışı çok kolay, çok da şık bir model. Arka yüzden görünümü bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Çocuk yeleklerinde, süeterlerinde, atkı bere yapımında, dilerseniz bebek battaniyesi yapımında, ev tekstilinde birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.